Avantajlı. Yani bence on sıfır daha önde Ali İhsan Batmaz'a göre. Ee, benim buradaki öngörüm Ali Gürbüz'ün daha dinç, daha dinamik ve Ali İhsan Batmaz'a göre avantajı yüksek.
Karşılıklı Ali güreşin kontrolünü elinde tutmak istiyor. Şu ana kadar da öyle gidiyor ama iç kasnağa giriyorsan Ali Gürbüz'de Ali hemen sağ ve sol kasnaklarda çalışmaya başlıyor. Değerli güreş severler. İşte Ali İhsan Batmaz.
Kahraman, evet.
Şimdi Ali biraz daha hareketlendi Ali Gürbüz. Tabii ki Ali olunca Ali İhsan Pehlivan, Ali Gürbüz Pehlivan'a karşı.
Tabii ki Ali. Korkuteli Bozova, Korkuteli Simandırlı iki tane hemşeri.
Sımandır'da çok seviliyor Ali Gürbüz.
Evet.
Korkuteli'nin yiğitleri. Burada bir kez daha usta Mehmet Öztürk dedesine selam ve sevgilerimi yolluyorum. Bir kez daha kasnaktan girerek yere indirmeye, çekmeye çalışmış Ali İhsan ama şimdi Ali Gürbüz. Değerli güreş severler, hiç kimse kafasında hesap yapmasın. Her an her şey olabilir. Ali İhsan Batmaz da galip gelebilir. Ali Gürbüz de galip gelebilir. Dile kolay. Arada on yaş fark var. Ali Gürbüz son derece profesyonel bir başpehlivan. Çok değer verdi Ali İhsan Batmaz çırağı karşısında da güreş adına şu ana kadar her iki pehlivan da hakkını vererek devam ediyor. Şimdi dış kasnakta Ali, Ali İhsan Batmaz şu anda değerli güreş severler Korkuteli'nde. Evet, bu pozisyonda paçaya da Ali de Ali'nin paçasında ya monitör çok sık tutmaya başladı. Evet, dış kasnaklarda kazığı vurmasını vuruyor her ikisi de ama sonrası gelmiyor. Şimdi Ali İhsan Batmaz yan kasnak, yan paçaya şöyle bir yöneldi ama siz de ekranda gördüğünüz gibi şimdi Ali Gürbüz yan kasnak, yan paçaya yöneldi Ali İhsan Batmaz'dan sonra.
Şimdi evet, orada tersi vermeme ısrarı var ama Ali İhsan Batmaz'ın şimdi çevirebilir. Evet, her şey olabilir dedik. Her şey olabilir dedik. Ali İhsan Batmaz ustasının oyunuyla Ali Gürbüz'ü normal sürede yenmeyi başarıyor.
Tebrik ediyoruz.
İşte Ali Gürbüz, kimse hesap yapmasın derken bunu kastetmiştim.
Evet, baş pehlivan. Ali sen bu taraftan gel. Sol taraftan lütfen. Evet değerli güreş severler, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, değerli güreş severler, otuz dördüncü geleneksel Korkuteli Altın Kiraz Yağlı Güreşleri Baş Pehlivan Madalya Seremonisi. iki bin on üç iki bin on yedi yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı.